Beni de götürür müsün ne olur baba dedi. İyi kızım dedim, götüreyim dedim.
Hayır, yalan konuşma, T Y T'si var.
Ha? Ne bu?
Scania.
Scania. Ah canım yedim. Biraz da bakayım.
Scania.
<laughs> Gece geldim pencerene, duydun mu? <laughs> Oh. Sık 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 sık.
Benim de bir tane topuklu ayakkabı almam lazım.
Ne topuklu ayakkabısı? Dosya, Hacı Hamza, Osmancık.
Benim de iki buçuk yaşında kızım var. Hep beraber izliyoruz abisini.
Bak bak bak. Sesi dinle. Vıy. Bak. İşte bu sese bayılıyorum ben. Bu sineklerden bıktım ben ya. Ana canı sattıklarım. Hadi bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yeni videodan selamlar. Ben Nizamettin Akbaş. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Vallahi ben de çok iyiyim. Şükürler olsun. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Samsun Lojistik Köyü'ndeyiz. Lojistik Köyü'nden Sampa'dan araba parçası yükleyeceğiz ve Allah nasip ederse Sakarya'ya geçeceğiz. Bugün günlerden pazartesi. Ya Bismillah dedik. İnşallah iş olur dedik, iş çıkar dedik. Şükürler olsun ki bugün de işimizi bulduk. İşimizi aldık. Şükürler olsun. Çünkü aracımızın tekere dönerse ben para kazanıyorum. Aracımızın tekere dönmese ben para kazanmıyorum. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Daha çok sohbet edeceğiz sizlerle. Bol bol beğeninizi bekliyorum. Aynı zamanda beğeni butonunu şöyle sola doğru kaydırın. Teşekkür butonuna tıklayarak da bana destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım şimdi video başlasın. Hepimize hayırlı yolculuklar olsun bakalım. Arabamızı da biliyorsunuz ki değiştirdik. Baba görüyorsunuz değil mi? Çok güzel ya. Maşallah subhanallah. Şöyle göstereyim. Ha bir dakika, aynı zamanda şunu da göstereyim ben size. Aracımızın kaşına Erçallar şöyle bir şey yaptı. Burası Sampa. Sampa'dan araç parçası yükleyeceğiz. Aracımızın üstüne e, Scania Süper yazısı yapıştırdı. O boşluğu doldurmuş oldular. Gayet de çok şık ve güzel oldu. Görüyorsunuz değil mi? En ince rutuş, en ince bir ayrıntı çok bir değişiklik fark ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bana uzun zamandan beri diyorlar Nizamettin abi arabaya aksesuar yapmayacağım, yapmayacağım. Arkadaşlar yapacağım. İnanın yapacağım. İnanın ben bile çok istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Şurası beyaza boyanacak. Buralar beyaza boyanacak. Bu sadece buralar siyah kalacak. Altlar da beyaza boyanacak. Alta bir tane karlık yaptıracağım. Far kaşı. Bunlar da siyah beyaza boyanacak. Buraya bir tane far kaşı kızgın bir şekilde bakacak far. Üstte de boru, projektör, işte ledler, takozlar, makozlar, bayağı bir şeyler yapacağız.
İnşallah beğenirsiniz. Aracımı da şimdi şöyle geçici olarak bir döşeme yaptırdım. Çünkü ayağımın altında bir lastik yakıyordu. Tabii ki Burdur Bucak'a gidince orada aracımızı döşeteceğiz, yaptıracağız. İnşallah beğenirsiniz. Hadi bakalım şimdi video başlasın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Ne yaptık? Aracımızı yükledik ve ya bismillah diyoruz. Çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bu videoda misafirimiz var. Azra Hanım. Baba dedi, yeni arabanla hiç yola gitmedim dedi. Beni de götürür müsün? Ne olur baba dedi. İyi kızım dedim, götüreyim dedim. Hanımefendi sağ koltuğa. Otur, o sağ koltuk havalı ha.
Havalı.
He.
Havalı. Yükseldim.
Hazır mısın?
Evet. Hadi.
Neye?
Yola gitme.
Hadi bakalım bismillah. Bu ne sıcak ya. İyi ki klima var. Ha sinek ki şurada. Sudan ablan gelemiyor.
Bakıyor yazıyor.
Sudan ablan, ablan göndermiyor. Temiz, tem, temizlik yapacakmış.
Hayır. T Y T'si var.
<laughs>
Hayır, yalan konuşma. T Y T'si var.
T Y T'si mi var?
Evet. Sınavları başlıyormuş.
Allah Allah. Ulan arkadaş buranın lambası ne kadar uzun yani ya. He?
Ay.
Ha başladık.
Ne alaka?
Başladık ayağa kalkmaya, gezmeye, dolanmaya.
Yanında suda da olmayınca birazcık sıkıcı oluyor ama olsun.
Allah Allah.
Ben kitap getirdiğim için sıkıcı olmayacak.
Akşam oldu, kitap aldın herhalde şimdi, öyle mi?
Evet.
Aferin sağla. Şimdi manava gidelim. Şuradan bir domates, biber, bir şeyler almam lazım.
Alalım. Ben kitabımı okuyacağım. Devam ederim. Diğer türden bence bu tür daha iyi.
Devam et, bekle. Kızım şunları al.
Tamam. Of, bir kitabımı okuyamadım ya. Baba gel.
Görüyorsun da kızım. Şunları şimdilik ayağın dibine koy da. Bunları dolaba koyarız sonra, tamam mı? Rahatını da bozacağız ama kusura bakma.
Yok.
Azra Hanım.
Baba ne alaka? Zaten küçücük bir şey.
He?
Zaten küçücük bir şey, ne alaka?
Ne oluyor lan? elli beş T sıfır bir sıfır bir. Kardeşimiz Atakum'da taksici arkadaşlar. Beni gördü. Baba da ben de fotoğraf çekiniyorum. Sen ne dedi? Sağ olsun, geldik, çekindik. Şimdi müşteriye gidiyor kendisi. Buradan da kendisine selam olsun.
Aa, aa. Şu ana kadar varmıştı.
Ablanın yüzünden bu saate kaldım bak. Normalde benim şu an Tosya'ya geçmiş olmam lazımdı. Kanka sadece plakanı söyleyebildim.
Haftaya. Tamam baba. Eyvallah. Nuh kardeşimize buradan selam olsun. Kendisi Atakum'da taksicilik yapıyormuş. Bu görmüş olduğunuz araba. İşte kardeşim bizi görünce sağ olsun geldi yanımıza. Sıcak değil de.
Yok.
Müzik mi dinleyelim?
Hı hı.
Ee, karnını doyurdun. Otobüs hostesi ablalarla da tanıştın. Nasıl, hoşuna gitti mi?
İkisi de çok güzeldi.
Daha durmak yok yolda. Ufuk abinden dondurma ısmarladı sana. Böyle iyi. Bakım iyi ha. Bu, bu açılmıyor.
Ver açayım.
Ha, bir şey açamıyorum evet.
Sen hep dondurma olarak onu alıyorsun. Çok mu seviyorsun?
Güzel. Niye sen beğenmiyor musun? Bu sefer Sudan'a ablan yok.
Sınavlara başlıyormuş, T Y T'ye çalışıyor. Çok zor bir sınavmış.
Senin var mıydı sınavların?
O T Y T'ye geçti.
Ha.
Ben de on birinci sınıftan T Y T'ye geçeceğim.
Çöp varsa onu çöpe poşete koy. Atma.
Yok ya. Baba sen hayalet misin?
Yok.
Kontrol etmem lazım seni.
Markete girdik ya kızım.
Markette mi aldın? Görmedim. Sen bir şey diyordun, ben sigara aldın sandım. Baba su var mı?
Soğukmuş da. Ha?
Su var mı?
Su daha ayağın dibinde ya.
Ne bileyim bir şeyle yarım varım falan diye. Dedim. Ay.
Dondurmanın üzerine soğuk su içilmez. Ilık su içilir.
Baba soğuk su değil ki.
Bir tane bana verir misin? Ama dur. Nabız olması lazım. Saat gecenin biri oldu. Biz nasıl gideceğiz bu kadar yolu? Uyuma, uyuma ha.
Uyumayacağım. Uykumu aldım ben. İki kere uyudum. Bak uyudum, uyandım. Bir daha uyudum. Sonra daha uyumam ben.
Allah Allah.
Sen uyuyana kadar uyudum.
Nasıl, yeni arabadan memnun musun?
Evet. Çok iyi. Diğerinden.
Diğerinden iyi mi? Ne bu?
Scania.
Scania. Ah canım yedim. Bir daha söyle bakayım.
Ne?
Bir daha söyle bakayım.
Scania.
Scania.
Ne ya?
<laughs> Yo, aslan aslan kürklüyor bak rampada, görüyor musun?
Yanlış mı söyledim?
Actros'la bu rampayı böyle çıkamıyordum ben. Bak bu hala da bak.
Bir de e, bunda Mercedes'te şey yapıyordu. Şunlar yoktu. Hep aşağı düşerdik.
Değil mi? Bak.
Hmm, bir de yatak iki kişilik oluyor.
Bu akşam göreceğiz onu yatarken.
Ben bunu e, şuraya kadar çekiyor musun?
Şuraya kadar geliyor.
Tabii koltuklar
Yani artık rahat rahat babanla beraber yatabilirsin yani.
<clears throat> Sudan arabam olsa üstte yatardı.
Bak görüyor musun maşallah rampayı nasıl çıkıyor.
Evet.
Azra ne yapıyorsun?
Baba.
He?
Nereye geldik?
Çerkeş'e geldi de şu yatağı bir çift kişilik yapalım. Bir aşağı gel bakayım. Dibe dibe. Nasıl, geniş mi? <laughs> Ha?
Evet.
Ha, bu da buraya çeker şimdi. Ben biliyorum ya. Gel önüme kır gel. Ha, gel önüme kır. Ne zaman kalkacaksın? Ha? Beş, beş buçuk. Tamam. Sosyal medyadan tanırsın. Ben de o saatlerde kalkarım. Ha? Tamam. Hadi Allah rahatlık versin. Onlar da kalkacakmış. Hadi bakalım. Yatalım kızım. Azra. Evet arkadaşlar. Vallahi öğlen oldu. Biz daha kahvaltı yeni yapıyoruz biliyor musunuz? Vallahi öğlen oldu. Biz daha yeni kahvaltı yapıyoruz. Azra diyor ki baba diyor ben diyor öldüm açlıktan diyor. Bu üst baş değiştiriyor ya. Arkadaşlar bu arada yeni bir saç tava aldım. Nasıl ama on numara değil mi? Çok güzel. Hakiki köy yumurtası aldım kızıma. Üç tane. Üç tane yeter. Burası Hendek.
Hmm. <clears throat> Baba.
Tamam al da birini.
Çekiyorum ama gelmiyor.
Ha.
Ama boş ver.
Arkadaşlar merhaba, herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Şu an adrese geldim sayılır. Az bir yolum kaldı. Şimdi arkadaş bana dedi ki e, yeni bir konum atacağım oraya gel dedi de.
Adapazarı Düzce Yolu yetmiş sekiz A adresi hedefi için yola çıkılıyor.
Bura ne böyle lan? Vallahi arkadaşlar şöyle göstereyim. Vallahi öyle bir zıkkım yere geldik ki. Ee, bu ne lan?
Yaklaşık bir kilometre sonra hedef sağınızda.
Simiş Dorse. Vay, Simiş Dorse fabrikası burada mı lan? Dorselere bak. Yatıya yılan gibi.
Hedef sağınızda. Vardınız.
Gece vurdum pencerene, duydun mu? Gece geldim pencerene, duydun mu? <laughs> Nasıl böyle iyi değil mi? Serin serin. Ha? Sıcaklıyor mu? Yok. Klima var. Serin serin. Oh. Ama klimayı cama vermem lazım çünkü hasta eder bizi. İlk defa erken çıktım. Bu da sen şansına herhalde. Uğurlu geldin bana bugün.
Evet.
Kolonya alır mısın hanımefendi?
Alırım beyefendi.
He.
Tamam tamam baba.
Bu kolonyayı her yerde bulamazsın yani. Parfümlü kolonya bu.
Ne? O zaman birazcık üstüme de değil.
Görmüyor musun nasıl nasıl kokuyor?
Güzel kokuyor. Ben bunu kolonya
Kolonyada.
tam da parfümlüymüş.
Gel. Sen hiç masaj falan yapmıyorsun ba.
İstemiyorum.
Ha, Sudan adam olaydı şimdi çoktan arkama geçmişti. Omuzlarımı ovuyordu.
<laughs> Bak sakın koltuğu bir yana bırakma. Boynum sıkışıyor.
Dur.
<laughs>
Ha. Yap bakayım. Oo. Sık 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 sık. Aa. Hep bir yeri yapma. Ha.
Parmaklarım kıtladı.
Oo. Bak görüyor musun abi?
Sosyal
Buna İranlı bak. Irak. Irak. Yavaş. Saçımı kopar arada. İki tel, iki tel saçım var zaten.
İki tane mi? Ha şöyle aramaya gibi.
Ne gibi?
Aramaya.
Aralarında iki tane anten olur ya.
Oh. Ha şimdi Sudan'a dolaydı var ya, kütür kütür çıkardı.
Küçür küçür sıkardı. Küçür. Küçür böyle ben de sıkarım.
Oh. Bir yeri yapma. Hep bir yeri yapma ha.
Hep bir yeri yapmıyorum kız.
Oh. Burası şey Bolu Bey'in kabri. Bolu Bey'i. Atın sırtında o. At var orada bak.
Heykelim ya.
He.
Öldü mü o adam?
Öldü. Acıkmadın da.
Aa.
Acıkınca söyle.
Sen acıktın mı yoksa?
Yok.
Ben de acıktım.
Yol yol dedin, tamam bitti. Şimdi bundan sonra doğru camiye. Tamam. Kur'an öğreniyorsun. Dinimizi öğreniyorsun. Namazı kılmaya başlıyorsun. Tamam mı? Namaz dualarını falan. Anlaştı mı ki? Duyamadım.
Hı hı.
He he değil. Evet babacığım diyeceğiz.
Evet babacığım.
Tamam babacığım.
Al.
Vara.
O neydi?
Mobil bankacılığı. <coughs> Benim bir tane gömlek almam lazım.
Benim de bir tane topuklu ayakkabı almam lazım.
Lan! Ne topuklu ayakkabısı? Yaşın kaç başın kaç?
Baba ya küçük.
Allah Allah. Topuklu ayakkabı giyecekmiş bak sen.
Evet.
Yok ya.
<laughs>
Şuna bak lan.
Ne diyeyim?
Bu niye bu kadar kalktı lan? Dur.
Suda o zaman bir motor ister, bir elbise ister, bir topuklu ayakkabı ister.
Herkes bir şey istiyor benden ama ben kimseden bir şey isteyemiyorum. Ha?
İster. Neden istemiyor? Ne olmuş orada?
Lastiği gümlemiş.
O da yardım ediyor.
Yo, lastikçi o. Bak Samsun'a çıktım. İstanbul nereydi? Şeye geldim. Sakarya'ya geldim. Araba şu an iki yüz on dört litre mazot yakmış.
Oo.
Yüzde kaç? Yüzde yirmi yedi nokta sekiz. Aa, az.
Az mı zaten? Mazot.
Az.
Bir daha mazot alacağım.
Yok canım, mazot yapmamış araba. Bu mazot bizi Samsun'a götürür. Bir de yalı yoru, yolu yarı ederiz yani bu tarafa. Şu an deponun birinde yüzde altmış beş mazot var. Öbür tarafta da var. Yüzde doksan AdBlue var. Yani her şey gözünün önünde bu arabada. Actros gibi değil. Burada her şey gözünün önünde.
Şimdi sen Samsun'da nereye boşaltacaksın? Arçelik'e.
Sampa. Sampa dediğim bir yer var. Arabayı yüklediğim yer. Dünkü yüklediğim yerin malını götürüyorum şu an.
Biliyorum.
Dün geldik, bugün gidiyoruz.
Günübirlik geliyoruz gidiyoruz, geliyoruz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Ilgaz Kantar'ı geçtim ve Azra Hanım acıkmış. Açlıktan diye baba diyor, uykum geldi diye uyuyor. Şimdi <laughs> ona yemek hazırlayacağız. Aleykümselam. Tabii ki ne hazırlayacağız? Tavuk sote. Baba diye ben de tavuk seviyorum diye, et sevmiyorum diye. Ben de iyi o zaman dedim. Biraz sote yapayım o zaman.
Araba soğuktu. Benim de uykum geldi.
Araba soğuktu, sen de uykun geldi. Allah Allah. Sen acıyı seviyordun da.
Ee,
Ne? Olsun baban kızım, sen yersin. Sana yemek yapacaksın, elimi iple kestim. Ne oldu, ayılamadın herhalde. Ne bileyim, hala hayatta uyuyorsun da. Evet arkadaşlar, yemeğimizi şu an pişmesi için buraya bıraktık. Görmüş olduğunuz gibi. Suyunu çekince daha da güzel olacak. Azra kızımıza. Bu seferlik böyle oldu. Hazır mısın?
evet. Çatının.
Yavaş, sıcak.
Evet.
Tosya, Hacı Hamza, Osmancık. Ondan sonra Merzifon, Havza. Ne kadar sinek var yahu. <coughs>
Selamünaleyküm. Kur'an çarpsın senin için tam ileriden döndüm geldim Nizamettin abi.
Vallahi mı?
Abi afiyet başına olsun. Kusura bakma rahatsız ettim seni.
Baba estağfurullah, ne rahatsızlığı ya. Gel buraya beraber olsun.
Abi videolarını ailece izliyoruz senin.
Allah razı olsun.
Ya
Gel abi gel. O kırıktır. Dur ben sana sandalye alayım.
Nizamettin abi midir değil midir tam ileriden döndüm geldim yemin ediyorum abi sana ya. Nasılsın abim, iyisin inşallah.
İyi hamdolsun. Ya kırk beş molası veriyor.
Aynen abi.
Böyle beraber olsun gel.
Abim afiyet başlıkın olsun sana.
Gel gel o zaman abiye gel.
Sağ olasın. Benim karnım tok.
Abiye otur o zaman.
Otur otur sen, sıkıntı yok. Ben vallahi seni görmeye geldim direkt abi ya.
Olsun baba, sen abiye rahat otur da kız da var.
Otur abi.
Benim kız da var ya, küçük kız.
Ha tamam.
Yemek yiyor da.
Tamam. Rahatsız etmedim değil mi abi?
Soğuk içecek yok yok. Soğuk içecek bir şey yok.
Hiçbir şey içmeyeceğim abi. Ben seni görmeye geldim direkt.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi hamdolsun baba. Bize ne yapalım nerede?
Allah iyilik versin abim.
Ufak kızı da götürdüm ya gezmeye.
Çok iyi yapmışsın abi. Ya şimdi ben de yollardayım. Şimdi biz hanımla beraber telefona, televizyona yansıtıp ne haber? Benim de iki buçuk yaşında kızım var. Hep beraber izliyoruz abisini.
Allah uzun ömür versin.
Ee, ben de Turkcell'de çalışıyorum bu arada.
Turkcell'de.
Saha sorumlusuyum. Ee, Çerkeş'te, Kurşunlu'da her yerde bayilerim var benim. Ben de aynı yolları seninle beraber gidip gidiyorum ama bıkmıyorum abisini izlerken ya. Bu kadar net söyleyeyim sana.
Allah razı olsun.
Vallahi büyük hayranım. Böyle ya, vallahi çok heyecanlandım ben seni görünce. Tam ileriden döndüm ya.
<laughs> Yapma.
Şimdi senin tır da değişti. Hayırlı olsun, Allah kaza bela göstermesin.
Allah razı olsun.
O mudur? Sina abi midir?
Dosya'dan tanıyorlar herkes zaten şu an. Arabayı daha yaptırmaya başlamadım.
Ben şundan tanıdım. Surat, e, aynen şuradan.
Aynen. Bir de arkada logo var ya benim.
Aynen.
Logodan tanıyorlar.
Diğer iki araba S O sıfır ondu zaten. Hiç denk gelemedim abi seninle ya.
Şu an onlar Sina'ya gidiyor yola.
Yok ya. <laughs>
Şu an yolda Eskişehir'e gidiyor.
İyi abi. İyi.
Diğer şoför bıraktı işi.
İyi. O satıyorsunuz herhalde o tırı. Biraz satılıktı.
Onu satmıyoruz. kırk iki sattık.
Ha, diğerini sattınız.
Ha?
Senin bir önceki herhalde galiba o. İyi abim benim.
Aynen.
Kırmızı mıydı?
Hı.
Beyaz.
Yolculuk nereden nereye abi?
Baba Sakarya'ya gittim. Boşalttım. Oradan Bolu'ya geçtim. Bolu'dan da yükledim. Samsun'a.
Allah yolunu açık etsin. Bizim şirkette Samsun'da Atakum'da. Shell benzinin hemen yanında. Plaza var.
Yol kenarında mı?
Yol kenarında.
He.
Orada bizim şirkette.
He tamam tamam.
Ee, hemen benzinin bitişinin hatta altına şey var. Ee, neydi o? Bu ekspertiz yeri falan var. Tam ben de bilmiyorum şimdi oranın ismini. Bizim Samsun'da arkadaş vardı ya, diyorum böyle böyle Nizamettin abi bir kere görsek şöyle falan. Allah vallahi büyük ya, vallahi billahi inanılmaz bir şey ya.
Bak nereden nereye?
Vallahi abi ya. Geç şuradan geçerken biraz hızlıydım. Ya o mudur dedim şimdi. Ama ileriden tekrar bir U çektim. Vallahi tam ben de Tosya'ya gidiyordum şimdi abi. Orada gözlüğü unutmuşum bayide.
Allah Allah.
Onu almaya gidiyordum.
Şimdi sen Tosya'ya gideceksin, tekrar geri gel.
Normalde şimdi ben Kastamonu'ya geçecektim normalde Ilgaz üzerinden.
He.
Ben Kastamonu'da kalıyorum abi. Ee, ama dedim Tosya üzerinden geçeyim. Ben gözlüğü alayım dedim. Yarın Perşembe günü Çorum'a gideceğim.
He. <clears throat> Oradan aşağı inersin ya.
Ha, oradan şey ineceğim. Eski yoldan ineceğim abi zaten.
Oh, oradan az mı indim ben karda kışta.
Vallahi sıkıntı kışın abi orası ya. Abi ben müsaade isteyeyim sizden.
Baba gidiyor mu?
Gideyim abi. Ben bir sene fotoğraf çekinebilir miyim?
Baba ayağına sağlık, çekinelim baba.
İzin olursa etiketleyeceğim seni. Geldi bir arkadaşın da herhalde.
Yok.
Kral abi.
Dedim. Allah ayağına sağlık.
Allah razı olsun abi.
Ne demek baba?
Ayağına taş değmesin, tekine taş değmesin inşallah.
Allah razı olsun.
Abi tekrar görüşürüz.
Teşekkür ederim. Selam söyle bacımıza da. Allah'a emanet ol.
Aleykümselam, sizi çok çok selam söyleyin. Buyurun. Afiyet olsun abi.
Eyvallah baba. Sağ ol. Sağ ol.
Daima senleyiz abi.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Valla gece gündüz yoldayım ama seni izlemeden ailece izliyoruz abi.
<laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben o videoyu da atacağım.
Çok sağ ol.
Görüşürüz abi. Afiyet olsun.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Dikkat et baba. Ee Azra bir yolculuğundan sonra geliyor. Ne diyorsun? Bak bak bak. Bak sesi dinle. Vıy.
Değil.
Bak. Bak. İşte bu sese bayılıyorum ben. Anladın? Ne bu? Retarder. Neymiş?
Ne?
Retarder. Retarder.
Anlamadım. Retarder mi?
Bak. Bak. Duyuyor musun?
Bak bu neden?
Onun niye şarjı bitti lan?
Yo otuz yedi.
Niye öyle oldu ya?
Notice diyor. Ok yazıyor.
Oka bas. Ah canını yedi. Bak. Görüyor musun? Bayılıyorum bu sese ya. Arkadaşlar vallahi şu an Samsun'a inmek üzereyim. Çakal rampalara iniyorum. Dün akşam saat yedi gibi çıkmıştım Samsun'dan. Sakarya'ya gittik, boşalttık. Ondan sonra Bolu'ya gittik, yükleme yükledik, çıktık. Ah canını yiyeyim, sese bak ya. Sese bak ya. Şimdi geldik Samsun'a, iki saat uykuyla duruyorum arkadaşlar dünden beri. Şimdi gidiyorum, boşaltacağım. Ondan sonra eve gideceğim, istirahat edeceğim. Yarın ola, hayrola. Bakalım ne oluyor. Ama ilk önce bir Sampa'ya bir gidelim. Bakalım İnşallah boşaltacağız. Evet, bir, iki, üç geliyor.
Ah canına yedim be. Evet Azra Hanım, yolculuk bitti.
Evet.
Evli evine, köylü köyüne. Şu suları bana ver bakayım. Şu dolabı bir doldurayım da. Al şu çikolatayı. Yersiniz. Daha var mı kız? Meyveleri al. Ben bir hava vuracağım arabaya. Sen aşağıya in, ben sana vereyim bunu. Aşağıda bekle. Arabanın önüne geç, bekle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an aracımızı boşalttık ve eve geldik. Şimdi e, ne yapacağız? Eve geçeceğiz ve istirahat edeceğiz. Saatimiz de iki olmuş. Ana, bunu benim yapmam lazım ya. Bu kızımın hediyesiydi. Bu devamlı çıkıyor. Bunu benim yapıştırmam lazım. Vallahi yapıştırmam lazım bunu. Bir tane hızlı yapıştırıcı alayım, yapıştırayım bari. Bu sineklerden bıktım ben ya. Anacığını sattıklarım. Hadi bakalım. Ben şimdi gideceğim. Ben şimdi gideceğim. Hadi bakalım Hodri meydan. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yolumuz uzun olsun. Sevgimiz her daim sonsuz olsun. Her ne olursa olsun. Arabanı scania olsun baba. Görüşmek üzere. Ölecek.